Sivilce lekeleri kırmızı, pembe tonlarında olabilir, daha koyu renkte olabilir. Bunların tedavisinde biz genel olarak lazerleri kullanıyoruz. Özellikle thulium lazer dediğimiz baby face uygulamasını kullanıyoruz. İki haftada bir uyguladığımız yaklaşık dört seans tedaviler sonuç veriyor. Bunlarla birlikte baby face uygulaması ile birlikte onun özel serumlarından uyguluyoruz. Tranexamic asit, resveratrol, C vitamini uygulamalarıyla bu tonda açılmalar, o renk tonunda, cildin tamamındaki tonda birbirine uyarlamalar yapıyoruz. Ancak bunun devam tedavileri gerekli. Hastamızın mutlaka güneşten koruması gerekli. Çünkü her güneş gördüğünde tekrardan bunların normal güneş lekeleri gibi aktif olma şansı var. Dolayısıyla devamı içinde ayda bir, altı ayda bir tekrar tedavilerin tekrarlanmasını öneriyorum. Sivilce lekeleri dediğimiz zaman akne skarlarıyla karışıyor. Akne skarları çok büyük aknelerden sonra kalan aslında ciltte skar dokusunun olması. Bunlar leke tarzında olabiliyor ama daha çok skar artık skar haline almış oluyor. Skar haline aldığı zaman da o zaman erbium yak, yani daha çok fraksel tedavisinin, altın iğne tedavisinin uygulanması gerekiyor.